Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi bizim şöyle bir video serimiz var. Daha öncesinde bazı araçları yayınlamıştık biliyorsunuz. Sorunu çözülemeyen arabalar. İşte arızası var ama işte usta usta gezmiş. Yanlış ustalar kimisi parçayı takıyor, söküyor, bir daha masraf ettiriyor.
Evet abi.
Hani buna benzer sorunlar yaşanıyor. Bu tarz arabaların sorunlarını biz video şekline getiriyoruz. Videoda sorunu ne olduğunu size gösteriyoruz. Eğer bizi izleyen arkadaşlar içerisinde usta olanlar varsa ya da çok iyi usta çevresi olanlar varsa videoyu onlara yönlendirebilirler. Onlar bu sorunları giderebiliyorsa biz arabayı oraya götürüp yaptırabiliriz. Buna benzer bir sürü güzel çözümler gördük şu ana kadar. Bu da o video serisindeki arabalardan bir tanesi. Bu arada hakkınızı helal et abi, seni tanıştırmayı unuttum.
Estağfurullah abi. Estağfurullah.
Servet abi Afyon'dan geldi, takipçimiz. Arabasında bir kronik problem var. 1998 model 520 E39'a geçiyor.
Evet.
Ne ya abi sorunumuz?
Abi sorunumuz şimdi araba hareket halinde ilerlerken içeriye LPG kokusu alıyor. Benzin kokusu da olabilir. Tam ben ayrımını yapamadım onun. Ama aşırı derece rahatsız ediyor. Göz yanmasına kadar rahatsızlık veriyor. Sunroof camlar açık halde gidiyoruz. Ona rağmen çözüm üretemedik.
Allah Allah.
Ben Afyon'da birkaç ustaya gittim.
Para harcadın mı abi hiç?
Para harcadık abi. Çözüm olmadı. Sorunu inşallah sizinle halledebiliriz diye buraya geldik.
Isparta'da böyle ehil, sorun çözebilen usta arkadaşlarımız var. Onların yanına gidelim şimdi. Sorunu gösterelim. Eğer bu burada çözülürse bize yemek borcum var. Doğru mu abi?
Abi yemeğimizi inşallah daim yiyeceğiz.
Tamam, zaten Servet abi sağ olsun eli boş gelmemiş, lokum falan getirmiş. Abi o zaman binelim, hem arabada sohbet ederek gidelim hem de bir de biz duyalım o kokuyu falan.
İsterseniz siz geçin abi.
Ben süreyim mi? Tamam, ben geçiyorum abi o zaman.
Tabii tabii.
Şöyle arabaya kozmetik olarak da bir bakalım ha. Abi bu arkadaki delikler ne?
Abi onlar sensörler.
Sensör galiba abi de yok olmuş.
Düşmüş, çalışıyor mu?
İçine düştü abi. Çalışıyor ama içine düştü.
İçine. O zaman sürekli ötüyor. Bip diye.
Geri vitesi taktığınızda ötüyor, evet.
Sürekli ötüyor, evet. Onların yapılması lazım. Onun haricinde bakıyorum. Evet abi, araba sadece biraz çamur yağmış, kirli ama çok da aman aman böyle ezik göçük gamze çizik yok gibi.
Yok abi, öyle boyası yeni güzel.
Derli toplu. Komple boyalı mı abi?
Komple boyalı abi.
İyi iyi, hadi gidelim gel. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar anahtarımızı da gösterelim.
Orijinal kontaklar abi. Kendim yaptırdım.
İki tane mi var abi?
Evet.
Şimdi çalıştırıyorum abi arabayı. Sevgili arkadaşlar, arabamız 390 bin kilometrede. Servet abi benim hayalimdi diyerek bu arabayı almış. Bu arabayı aldığı paraya 2018 model 50 binde Ege'ye alabiliyor aslında. Ama o bunu almayı tercih etmiş. <laughs>
Evet. <laughs> Hayallerimizin peşinden koşmayı tercih ettik abi.
Senin gibi nice hayallerinin peşinde koşan insanlar bu tarz arabalara telef oluyor. Bir bilsen abi. Ekranın alt tarafındaki yazılar gitmiş abi herhalde.
Onlar silik abi. Tam okunmuyor.
Tam okunmuyor.
Tamir yapılıyor ama o masraflara girmek istemedim ben.
Şöyle abi, motor sesinde bir sıkıntı görmüyorum gibi, iyi gibi.
Klimamız çalışmıyor abi.
Çalışmıyor mu?
Hayır.
Neden?
Abi müşterinde arıza olabilir dediler. Parça siparişi veremedik.
Aldığında da mı öyleydi?
Evet.
Of Servet abi ya, var ya, aman sen benim kardeşim falan olsan var ya. Direksiyonu en sağa çevirdim, bir titreşim var, ne bu? Pompa basıyor herhalde sürekli, ondan da pompanın.
Olabilir belki abi. Çünkü jantları kendim düzelttirdim. Jantlarda biraz eğik vardı büyük olduğu için. Onları kendim yaptırdım.
Bak şey hissediyor musun abi? Bak direksiyonu sağa yasladığında arabanın sesi değişiyor.
Evet abi. Şimdi fark ettim.
Bakayım sola bakalım.
Herhalde pompa ile alakalı. Direksiyon pompası motoru zorluyor, bir şeyler oluyor falan filan. Anladığımız bir şeyler değil ama. Evet, kemerlerimizi takalım.
Sence herkes böyle hayalin peşinden gitmeli mi Sait abi?
Vallahi işte ya mesele de orada işte düğümleniyor. Mercedes'i dayıyı hatırlıyor musun, ağlayan Mercedes'i? O dayı da hayalinin peşinden gitmiş ama ne insafsızmış onu ona satan galerici de ya. Ne saplamış arabayı ya.
Onu izledim abi, videosunu izledim, üzüldük.
Ne saplamış ya. Çok hırslansan ya ben bu adama bu arabayı saplarım desen orada vicdan yakalar yani. Bir şeyler yaparsın, ölü fiyatına verirsin. Öyle bir.
Abi bizim arabayı aldığımız arkadaş düzgün bir arkadaş. Ne zaman telefon açsam hani sorunu çözmek adına bir şeyler üretiyor. Ustalarına yönlendiriyor. Sıkıntımız o konuda hiçbir sıkıntımız yok ama işte arabanın bu sorununu ben burada çözdüremediğim için bir sıkıntı yaşıyorum. Bu konudan dolayı da sizin namınız maşallah yürüdü.
Eyvallah vallahi razı.
Sizinle birlikte inşallah bir çözüm üretebiliriz.
Servet abi şimdi ben şöyle yavaş yavaş gidiyorum. Arabanın vites geçişlerini hissetmiyorum. Gayet başarılı geçiyor vitesleri.
Güzel abi, evet.
Orada bir sorun yok. Ya arabanın içinde böyle bir hafif koku var gibi ama daha gelmedi değil mi?
Biraz daha yüklendikten sonra abi koku hissedebilir seviyeye geliyor.
Ama o koku var gibi abi, ben hissediyorum.
Var var. Var, arabada bir koku var. Ama o yüklendiğimiz zaman bu koku artıyorsa o zaman demek ki bir yerler sıkışıyor. Daha fazla yakıt giderken orada ortaya çıkıyor.
Evet.
O zaman daha motora gitmeden yakıt borularında bir yerinde kaçak var diyebiliriz.
Abi egzoz ustasına götürdüm. Yani egzozu kontrol ettik. Herhangi bir kaçak yok. Delik yok. Bununla alakalı onlar da motor ustalarına yönlendiriyor. Yani yakıtla alakalı bir sorunun var senin diyorlar. Ama işte bulunduğumuz yerde bunun çözümünü bulamadık biz.
Koku ağırlaştı abi.
Evet, ben hiç gaz vermedim. Arabayı sıkıştırmadım daha Servet. Ben sıkıştırmadığım halde koku gelmeye başladı.
Evet abi. Hissediyoruz şu an.
Tezek kokusu da geliyor lan. Bu nereden? <laughs> Ha, köyden.
Sezekos köyden şu yan taraftan geliyor abi.
Biraz da sıkıştıralım. Sıkıştırınca gelen motor sesi normal mi abi?
Normal abi.
Öyle mi? Şu sunroofumuzu kapatalım. Yukarıdan biçmeyelim ha. Tekrar sıkıştıralım.
Tapayı da açabilirsiniz abi.
Bu araba atmosferik mi?
Evet.
Zehirlenmeyiz değil mi abi?
Abi ben <laughs> gelene kadar zehirlemedim ama gözlerim fena derecede yandı.
Şu an çünkü ağır bir koku gelmeye başladı.
Ana. Evet.
Çok çok fena hissettiriyor. Ben bir de arkadaki camı kapattım. Böyle çekilmez abi bu eziyet ya.
Abi 1,5 saat geldim ben bu şekilde buraya gelene kadar.
Benim de gözlerim yandı bak şimdi. Abi sen buna katlanırsın da yenge katlanamaz, çocuklar katlanamaz.
Ben o yüzden işte bayağı bir sıkıntıya girdim abi.
Senin çoluk çocuk var abi vallahi hiç.
Yani ben o yüzden biraz sıkıntıya girdim. Yani araba güzel, yürür güzel, keyfini alıyoruz ama.
Abi bak ben sana şöyle söyleyeyim. Biz yine bu arabanın sorununu çözelim. Sorunu çözülsün.
Ama bu arabayı bence sat abi ya.
Biz satacağız abi.
Abi bence bu arabayı sat. Servet abi bu araba var ya, çok yorgun bir araba abi. Bu araba gerçekten çok yorgun. Gaza basıyorum. Yani
Toparlamıyorum abi. Tapayı açtın abi.
tapayı aşmama gerek yok. Gaza bastığımda bir şeyler olabilmeli. Yani bu kadar tapayı açıp da en dibindeki şeye indirmeme gerek yok. Yani arabanın motoru bana hiç böyle keyifli gelmedi.
İlk BMW sürüşüm bu arabada. Yani onun acemiliği var. Arabayı tam detaylı olarak bilmiyoruz. Nerede ne sorunu çıkartabilir onları keşfedemedik.
Evet, eski araba doğru, bunu baştan kabul ederek şey yapmak lazım ama araba genel kondisyon olarak da benim çok hoşuma gitti diyemem yani. Hani inşallah bu sorunu çözdükten sonra tertemiz başka bir heves eden bir arkadaşa. Bir de yaz günü. Sen şimdi böyle bir yol geldin, klima açamadın mı arabada?
Evet, açamadık abi. Ve buradan Hatay'a gidiyoruz.
Abo. Abo.
Abi en son çözüm arabanın üstüne bir klima bağlayacağız herhalde.
Zaten hayaller var yani. Hayallerle bu arabalar satıyor yani. Herkesin böyle bir hayali var derinden derinden. Hani diyorlar ya, var bir hayalimiz.
Evet.
Al hayalin işte. <laughs>
Hayalimizin <laughs> son noktası oldu herhalde abi artık.
Neyse, belki de çok basit bir problemdir. İnşallah da çözülür yani. Arabayı kullandıkça alışmaya başladım abi. İlk başta biraz böyle bir önyargılı davrandım. Böyle kötü geldi gibi oldu. Ama şöyle baktığın zaman motor yürüyen falan böyle arabada kötü değil abi o kadar. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Arabada bizim gibi adamlar bunu hissedebilir diye düşünüyorum. Ben sana sorun çıkarabilirim. Ben sana sürpriz masraf açabilirim fısıltısını hissediyorum abi, anladın mı? Şu anda gaza bastım ama tıpayı indirmedim aşağıya doğru. Demek ki atmosferik böyle hızlanıyor o zaman.
Abi kasa da ağır olduğu için 2000 motor kasayı tam istenilen seviyede kaldı.
Kasa da ağır. Motor falan yapmışlar mı bu arabaya? İlla ki yapılmış.
Yapmışlar abi.
İlla ki yapılmıştır abi. 390 bin, 400 bin.
Sandık motor takıldı diye biliyorum abi. Ama onda da bayağı bir yağ kaçağı vardı. Onların ben contalarını, keçelerini falan değiştirdim. Yağ kaçaklarını giderdim kendim. Şu an herhangi bir yağ kaçağı yok ama motor yağ yakıyor. Öyle bir sorunumuz var.
Motorumuz yağ yakıyor.
Yani motor pek sağlıklı değil herhalde.
Alırken biliyor muydun abi bunu?
Yok abi.
Ne kadar zamanda 1 litre yağ eksiltiyor abi?
Abi ben alalı 4 ayı biraz geçti. 3-4 gün önce 4 litre yağ attık. 5 litreye yakın yağ attık biz buna. Yani bayağı bir yağ yakmış.
Ha. 390 bin kilometre. Abi bu arabada ne yaşanmışlık vardır ya. Direksiyon falan yenilenmiş. Şimdi ustamızın yanına geldik sayılır abi.
Abi biz şimdi bu arabayı Eminönü'nden alırken son kurşunumuzu oynayarak aldık.
Aha. Öf.
Araba da şu an rehinde var. Rehin, Eminönü rehin koyuyor arabalara.
Ya.
Normalde ben aile arabası yapısında bir araba alayım diyordum. Bunu da memlekette bir arkadaşla görünce ya içimizdeki o BMW aşkı körüklendi. <laughs> Alalım mı almayalım mı hanıma danıştık. Hani senin fikrin ne olur? Benim böyle bir niyetim var. O da sağ olsun kırmadı ama. Ya ben de hiçbir arabaya bu kadar tutku olmadı. Yani benim şu çocukluğumun tek arabası abi ya. Başka bir araba yok.
Peki hala bu hayal devam ediyor içimizde?
Yeni model olarak devam ediyor abi.
Ha, yenileri.
Tabii.
Ne bileyim ben böyle şeyler yazsam yenisinden de nefret ederdim. Vazgeçtim.
Yok abi ya.
Ege'ye biniyorum lan derim.
BMW farklı bir şey abi ya. Bilmiyorum, o görüntü, kasa yapısı böyle. Arkadaşlarımız çok uyar. Ya girme, boş ver falan. Ya dedim içimizde kaldı bu. Yani bunu ben 50 yaşında, 55 yaşında hissedemem dedim aldıktan sonra. Şimdi bizim işimizde şey oldu artık. Yani böyle bir insanlara karşı böyle bir utangaçlık. Ya işte gören ya biz sana demedik miydi muhabbetine çekecek. Hanımın zaten yüzüne hani bakmaya utanıyor insan.
390 bin kilometre abi ya. 4000, 400 bin.
Yani çok büyük cesaret abi lan bunu almak.
Ya fiyat makul gelmiştir gözüne. Öyle olmuştur, bir şey olmuştur.
Biz sorunsuz bir sene binebilir miyiz diye üstüne gittik, olmadı abi.
<laughs> Olmadı mı abi?
El fren tutmuyor mu?
P'yi al abi.
BMW 5'e biniyorsun, klima yok.
Abi çok büyük eksik ya. Aşırı derecede sorun şu an benim için.
Bu arabada bir şey sorunu var abi. Yakıt kaçırıyor, koku basıyor içeriye. Daha önce birkaç yere gitmiş, çözememişler.
Damlayan, kaçan, kokan bir şey var mı? Arabaya daha öncesinde ne yaptılar abi? Araba yakıt mı kokudu?
Abi içeri aşırı derecede bir yakıt kokusu alıyor. Ya bunu LPG'de mi yapıyor, benzinde mi yapıyor ben onu çözemedim.
İçeri.
Gözlerimiz yanıyor arabada gelirken.
Alt temiz. Arka koltuğu sökeyim bakayım. Al bakayım. Bir yıldız tornavida getirin. Bu kapakları bir sökelim bakayım.
LPG mi içeriye gelen?
Koku ilk bindiğinde daha mı yoğun oluyor?
Efendim abi?
İlk bindiğinde daha mı çok yoğun geliyor?
Yok abi, ilk bindiğimizde araba yeni çalıştığında hiçbir sorunumuz yok. Ama yolda hareket halinde giderken ve özellikle gaza yüklendiğimizde koku aşırı derecede artıyor. Bir süre sonra da göz yanması başlıyor.
Camları açmazsan bittin abi.
Camları mecbur açıp geliyoruz.
Zehirlenir gidersin ya.
Tabii.
Hiç egzozunu kontrol ettirdiniz mi arabanın? Egzozunda çatlak patlak.
Egzozunu kontrol ettirdim abi. Herhangi bir kaçak yok.
Burada bir sorun var. Bak bu egzozun ağızları burada ama çıkış geride.
O görünenler şey değil abi.
İşte görünenle egzoz olması lazım.
O görüntü.
Şuradan kıvrılıyor ya. Bu buralara dolar. Sonra sen yolda giderken bu içeriye vakum yapar abi havayı. Tamponun altına dolar komple. Şu fitillerin iyi olmadığı için içeriye dolar komple. Camı endirdin mi arkadan vakum yapmaya başlar araba kokuyu. Şuradan bir depo kapağını çıkaralım. Hafif bir hava basalım. Kaçak var mı görelim. Bas. Bas. Bak depo nasıl şişiyor görüyor musun? Kaçak olsa şişmeyecek bak. Kaçak olsa bastın mı stabil kalır. Hava bir yerden çıkar, o zaman koku gelir. Şu anda deponda herhangi bir sızıntı söz konusu değil abi. Buralarda terleme yok. Bir de önde geri dönüş valfinin diyaframı, araba sabah geç çalışma vesaire bir şey yapıyor mu?
Yok abi, hayır.
Bastın mı çalışıyor. Tüpte mi kokuyor araba?
Yani gelirken tüpte kullandım, evet.
Işık getirin bakalım. Şuralara bakalım.
Peki Musa abi gözü yakan egzoz mu olur, yakıt mı olur yani?
Abi egzoz çiğ gaz attı mı araba o da yakıt yapar.
Hepsi mi yakar?
Yani o da koku yapar. Arabanın çalışması düzgün değil. Eğer çiğ gaz atıyorsa o da gözü yakar. Böyleyken arabayı bir çalıştır.
Araç gazla çalıştığında gaz kokusu mu geliyor, yine mi benzin kokusu geliyor?
Benzinde de gitsem aynı kokuyu veriyor bana.
Benzinde de gitsen aynı kokuyu veriyor dedin ya. Şöyle bir şey söyleyebilir miyiz Musa abi? Benzine gittiğinde de aynı kokuyu alıyorsa o zaman yakıt farkından değil egzoza geliyor iş.
Şimdi mesela tüpte giderken tüp kokuyor, gazla benzinle giderken koku aynı koku.
Abi koku hiç değişmiyor. Koku değişmiyor abi.
Bak kokunun değişmemesi Sherlock Holmes. Oğlum biz geçen pazartesi başlamadık mı bu işe?
<laughs> Dediği gibi egzozdan olabilir.
Bak o önemli yani. Tüp kokusu değil. Her ikisinde de aynı koku geliyorsa.
Buralarda yakıt kaçırıyor diye bir ibare görükmüyor abi. Zaten bu egzoz sanki bu arabaya benzemiyor abi. Birisi kafasına göre takmış gibi bir hava var.
Evet. Altta bir ağzı var.
Aşağıda ağzı var. İki tane susturucu var.
Aşağıya göstersene Eyüp. Bak aşağıda ağzı var onun.
Bu egzozda kim kaçırmıyor dedi abi. Bir bez ver oğlum. Bu egzozda kaçak yok dediler öyle mi?
Ben egzozun içeride bir yerde daha fazla koku verebilecek deliğinin meliğinin olabileceğini düşünüyorum.
Bana da egzozdan bir sıkıntı var gibi geliyor. Abinin dediği de çok doğru. Egzoz abi alttan vuruyor. O alttaki havayı komple içeriye de vuruyor olabilir hava. O sirkülasyonla sürekli içeriye veriyor olabilir.
Tabii tabii. Ben bagajın içinde gezen kokunun bile içeriye verildiğini ben bilirim yani. O verir abi, verir ya.
Öyle öyle. Öyle. Verir.
Yani bir de ben şeyde de ayıldım yani. Gazda da aynı koku, benzinde de aynı koku değil.
Evet.
Ben orada direkt
Çünkü egzoz direkt abi şuraya vuruyor. Aşağıya buraya vuruyor. Hani şuraya vursa belki diyeceğim. Gelmez şey de. O hava sürekli muhtemelen şurada dolaşıyor hava. Egzoz kokusu içeri giriyor da olabilir.
Bagajdan mı alıyordu?
Bagajdan.
abi tamponu oradan bir yerden içerilere girer abi.
Oradan alttan içeri alıyordur. İçeriden alıyordur.
Bagajın içine dolar. Yani duman veya koku fitil suya engel olur ama belki dumana engel olamaz.
Oradan içeriye
Kokuya engel olamaz fitil.
Evet, anladım.
Fitiller bir de eskidir bunun abi.
Bak burada çalışma değerleri hepsi de uygun. Fazla yakıt söz konusu değil abi. Hepsi eksi sıfırın altında çalışıyor. Fazla verdi mi bunlar artıya geçer.
Anladım abi.
Şu anda yakıt değerleri güzel arabanın. Senin akış metrende bir sorun var. Giriş hava sıcaklığını eksi 40'larda görüyor. Şu arabayı bir de life kaldıralım. Büyük bir şey getirsene, şunun ağzını bir tıkayalım.
Senin dediğin çok mantıklı abi ya.
Ha bak.
Senin...
Şurayı çek abi. Oradan ışığı görüyor musun abi?
Ana gördüm.
Ha.
Buna nasıl yok demişler abi problem?
Problem yok demişler işte.
Allah'ım yarabbim ya.
Delikleri gördün mü işte?
Gördüm abi gördüm. Bak görünüyor buradan.
Şimdi havanın yarısı buradan çıkıyor, yarısı buradan tamponun içine doluyor.
Yarısı orada. Tabi tabi.
Ondan sonra camı çerçeveye indirdin mi arabanın içine doluyor komple.
Doğru. Said abi gel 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 abi. Tut abi feneri. Görüyor musun abi?
He, üstte delik var.
Üstte delik var.
Ben göremedim abi. Tam şurası mı?
Sok abi parmağını, delikleri gördün.
Tamam. Aynen.
Gördün mü? Şimdi tıkaya parmağını oraya.
Oo, çok fena atıyor abi ya.
Gördün mü? Ha?
Çünkü ben burayı dıkıyorum, araba hiçbir şekilde şey yapmıyor. Abi bu arkadaşı ya buradan iptal edecekler, böyle ağızlık gibi bir şeyle buraya uzatacaklar, arabanın biraz arkasında duracak. Şimdi zaten senin havanın birazı buradan çıkıyor, birazı buradan çıkıyor. Bu ne yapıyor? Tamponun içine doluyor. Sen yürüdün, camı endirdin mi? İçeriye çekiyor abi.
Anladım abi.
Bir de bu izolasyon meselesi. Dedim ya, senin kapı fitilin yırtık, bagaj fitilin yırtık.
Evet.
Camı endirdin mi arkadan vakum yapar, buradaki çiğ gazı komple arabanın içine doldurur abi.
Anladım.
Şöyle bir şey söyleyeyim sana. Sen sabah geldin, arabanın kapısını açtın, içeri bindin. Benzin kokusu var mı arabada?
Yok.
Yok. Ondan sonra güneşin altına koydum. 2 saat sonra geldin, arabayı içine bindin, koku var mı?
Yok abi.
Yok. O zaman bu yakıt sisteminden ileri gelen bir şey değil. Araba çalıştıktan sonra bu hadiseyi yapmaya başlıyor.
Evet.
Bu egzozunu düzelteceksin abi.
Sen dedin ya gazladığımız zaman daha çok gelecek dedin ya, gazlayınca egzoza da yüklenmiş oluyorsun.
Tabii.
Orada koku artıyor.
Zaten gazla bastığında yoğunlaşıyor ya hava. Yarısı buradan çıkıyorsa yarısı da o tarafa gitmeye başlıyor. Dirsek var ya, hava çarpıyor, çarptığı gibi böyle çıkıyor. Yarısı buradan gidiyor, yarısı oradan gidiyor. Bu araba gümrük çıkışlı mı? Aslında bu egzoz bu arabalarda böyle değildir. Yani ikili değildir. Sanki M5 egzozu gibi. Bir de şöyle bir şey var bak zaten. Burada genişlemiş, burada daha genişlemiş, burada geri daralmış, genişlemiş.
Toplama egzoz.
Toplama egzoz gibi bir şey. Yani bu normal standart E39'un egzozu böyle çitli değildir abi. Yani V8, M8 motoru büyük farklı bir şey olabilirse tamam ama bu egzoz 520'ninkine benzemiyor abi. Onlarda tek kazan vardır. Tek kazan böyle çıkıştır. Bu bence tamam BMW'nin ama bu arabanın orijinali olmayabilir. Birisi varmış, uydurmuş, takmış, geçmiş gibi bir şey, bir hava var.
Zaten çok enteresan, şuna baksana, burada ikili süs takmışlar. Burada şey var, bu kazan boş. Bu kazan çalışmıyor.
Bunda çıkıntı yok.
Onda yok abi.
O boş.
O dinlendirici gibi bir şey. Yani susturucu, sesi yumuşatsın, azaltsın diye.
Motorun bu sesi normal mi abi?
Normal. İstopet oğlum motoru. Enjektör değerleri, ısı değerleri, her şey verileri normal. Araba ister istemez egzoza geçtiğinde ne yakıyorsa onun kokusunu verecek abi. Evde tüp ocağı bile yaktın mı, ettin mi gaz kokacak abi. Arabada bir benzin sızıntısı, benzin kaçağı veya öyle boru çatlağı, öyle bir şey söz konusu değil.
Bence çözümün %90'ı teşhis. Teşhis koyulduğunu düşünüyorum.
Bir de o dertlerden komple kurtulabilmen için dediğim gibi kapı fitilleri, bagaj fitili, farın altındaki lastikler, tampon bağlantısının altında delikler, bilmem neler, bunların hep kapanması lazım abi.
Ben daha kesin bir çözüm söyleyeyim mi abi?
Arabayı satmak mı?
<laughs> Arabayı satacak. <laughs>
Abi şimdi diyorum ya, araç biraz eski modelleştikçe, bakımsızlıklaştıkça bu sefer iyice bak senin davlumbazın bile arasına el giriyor.
Evet.
Oralar hep o hava yakıdı, kokuyu hep oralara dolduruyor abi.
Çekiyor. Çekiyor.
Ama egzozu biraz daha dediğimiz kıvama getirirsen seni daha az rahatsız etmeye başlar. O kapı fitilleri, bilmem neler, bagaj fitili, oralar değişmesi lazım.
Neyse, en önemli kısmını öğrendiğimizi düşünüyorum. Musa abi.
Ay yavrum benim be, emekçi eline yapışma. Abi büyük ölçüde sorunumuz çözüldüğünü düşünüyorum. Allah razı olsun. Artık bundan sonrası kardeşimiz kendisi, sen egzoz işini yapmıyorsun zaten.
Aynen. Abi o egzozcuya götürecek. Bu arkadaşa uyumlu bir tane egzoz susturucu takılacak veya da o deliği kapatacak.
Evet.
O şekilde yani en ekonomiyi o deliği kapatıp o şekilde denemek. Ama tabii arabadan biraz daha ağızlığı ileriye alırlarsa daha verimli bir şey olur.
Eline koluna sağlık abi.
Sen de sağ ol.
Allah razı olsun.
Musa abi borcumuz nedir abi? Çok teşekkür ederim abi. Arkası sonu halleder. Hadi görüşürüz abi, biz gidiyoruz. Gerisini arkadaşım kendisi halletsin.
Musa abi eline sağlık. Hayırlı işler abi. Çok sağ ol.
Sağ olun abi.
Abi siz buyurun. Ben yolu bilmiyorum ya.
Sen geç abi valla. Abi ben çok keyif almadım sensiz bu arabaya.
Anladım, tamam. <laughs>
Abi elinize sağlık, Allah'a emanet.
Ama kokudan orada da kurtulamıyorsun abi.
Ha yok yok, o kokudan koku önemli değil. Musa abi teşekkür ederiz tekrar. Hadi görüşürüz. Ana! Bizim Renault değil mi o? Bizim Renault burada mı yatıyor? Bu bizim ağlayan Clio abi.
Biliyorum. Biliyorum abi.
Sağa döneceğiz abi.
İzledim abi onun videosunu.
Bunu bir tane Muş'tan bir ablamız göndermişti bize. Ama diri duruyor araba ha.
Araba diri duruyor da tekerleri yenmiş kalmış orada. O gün bıraktığımızdan beri duruyor demek ki araba orada.
O kadar çok uzun süre durduğunu zannetmiyorum. Araba temiz duruyor. Leş gibi kapkara üstü kaplamış olmadı. Yeni gelmiş.
Abi ama aynı yerinde duruyor. Demek ki gelip arada bir temizliyorlar şey olmasın diye.
Ana biz onu soralım bir ya Clio'ya ne oldu diye alan arkadaşa. Neyse senin olayın büyük ölçüde çözüldü abi inşallah. Araba çok böyle öykünüyormuş gibi geliyor insana değil mi abi?
Evet.
Araba yaşı, kilometresi ve işte kendi durumu gereği, şu andaki durumu gereği çok böyle ergonomik de bir kullanıma sahip değil aslında yani.
Evet. Yakıtı falan çok fazla abi.
Fazla abi. Olmaz mı? Fazla tabii ki ya.
Ya biz aslan besleyen yemin hesap etmez dedik abi.
Yok ya şimdi
<laughs> Yakıtını düşünmedik. O konuda bir sıkıntımız olmadı.
Kediye döndük desene abi. <laughs>
Şimdi
düşüneceksin abi, düşünürsün. Bu bindiğin araba mesela bir performans aracıdır. Bir bilmem nedir. Bu o tarz durumlar bir tık farklı. Mesela ben Hyundai i20N aldım mesela. Yakıtını hiç düşünmedim abi.
<laughs> Kocaeli'den aldınız mı abi?
Hiç. Ha, hiç düşünmedim abi. Ama böyle bir aile olarak bineyim diyeceğim bir arabam olsa yakıtını düşünürüm yani. Arkadaşlar Servet abimle beraber gittik sanayide. Ustalarımıza danıştık. Nasıldı abi sürecimiz, nasıl oldu? Sence sorunu çözdüğümüzü düşünüyor musun?
Abi sorunumuzu çözdük Allah'a şükür. Sayende çözdük. <laughs> Çözülemeyen bir sorunu çözdük.
Estağfurullah abi. Nasibinde varmış. Servet abi bana Instagram'dan ulaştığında dedi ki abi benim arabada bir sorun var dedi. Sorunu bir türlü ustalara götürüyorum çözemiyoruz dedi. Herkes farklı farklı şeyler söylüyor. Masraf ettim hala değişmedi dedi. Ben de zamanım varsa Isparta'ya gel abi. Isparta'mızın ustaları iyidir dedim.
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Ve beni mahcup çıkarmadılar sağ olsunlar. En azından bugün sorunun ne olduğunu teşhis ettik. Sizin de çevrenizde böyle çözemedikleri dertler olan arabalar olursa arkadaşlar bize ulaşırsanız, bu mıntıkadaysanız ya da buraya yakın gelebilecek pozisyonunuz varsa hep beraber onu bir şekilde çözmeye çalışırız. Genellikle böyle video çekim süreçlerinde daha enteresan bir şekilde çözüme hızlı ulaşıyoruz. Bunun da sebebini anlayabilmiş değilim ama böyle güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. Abi senin de rahatladığına çok sevindim.
Abi rahatladık. En azından sorunun nereden kaynaklandığını bilmemiz, nereye müdahale edeceğimizi gösterdi. Yani bu konudan dolayı buraya gelmek değdi.
İyi, iyi abi, iyi.
Yani boşa gitmeyeceğiz geri.
İyi.
O yüzden Allah razı olsun sizden.
Yemeğimizi de yedik. Senden de Allah razı olsun abi. Bir abonelik İstiyorlar arkadaşlarımızdan?
Takip etmeyen kardeşlerimizi takip etmeye davet ediyoruz. Videoyu beğenmelerini istiyoruz. Afyon'da da, Çorum'da da, Hatay'da da bir kapım var abi.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.